Bak.
Özkan bir sus, tamam hadi bir sus.
Bu da yok.
Hepiniz... Özkan giriş yapacağım oğlum. Bir dur ya.
<laughs> Burayı kes. Burayı kes. Vallahi, vallahi bak konuşmam ciddi.
Nah keserim, görürsün. Tamam kes, sus, giriş yapacağım. Hepinize merhaba arkadaşlar, Pro Clubs'ta bugün Özkan'la birlikte kulüp maçı yapacağız, lig maçı yapacağız. Beni görüyorsunuz, çok cix olmuşum değil mi? Özkan bir santrafora geçelim. Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın. Özkan'la uzun zamandır FIFA yirmi üç oynamayı düşünüyorduk. En azından seri halinde paylaşmayı da düşünüyoruz. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? Takımımızın ismi üç Kağıtçılar. Bir normalde üç, üçüncü kağıtçı şey Efe de şu an yok arkadaşlar.
Evet, bir de, bir de bu takımın devamı var arkadaşlar normalde.
Özkan arayalım.
Takımın devamı var. E, sayayım isimlerinizi. Biri Efe Üçkağıtçılardan biri. Bir Tul Tulga Cansız var benim ortak. Bir de Ege Boran vardı. Kendisi bu aralar ortalıkta gözükmüyor. Üniversiteye girdikten sonra. Biz kaldık iki tane silahşör. FIFA yirmi üçte de devam ediyoruz.
Aynen biz yani aynen öyle.
En son
Şu forma hangisi, siyah mı yapsak?
fark etmez. En son yirmi ikide oynamıştık galiba.
Şöyle yapalım.
Gelmemesi lazım.
İngilizce küfür serbest.
Aa, ne diyorsun?
Fuck mak diyorsun geri zekalı. <laughs> Neyse o bu ne oğlum, bu ne Amerikan futbol stadı, bu ne oğlum ya?
Bir şey söyleyeyim mi?
Arkadaşlar takım botta
Sesimi tekrar duyuyor musun?
yani biraz yankılanıyor gibi.
<laughs> Oyundan sebep.
Arkadaşlar biraz bu niye böyle oldu ya? Özkan bana niye atmıyorsun geri zekalı?
Pardon ya.
O Özkan kendinden daha iyi oyuncuya pas verdi.
<laughs>
Pas. Aa botlar geri zekalı Özkan.
Oo, sen pas istiyor musun bir daha bro?
Ben istemedim oğlum. Nerede ben istedim ya? Kaleci açım fake attım.
İlk atakta gol yedik ya.
Ee, ya.
<laughs>
Arkadaşlar osuruk efekti koyacağım, merak etme. <laughs>
Ulan ya.
Ya abi bu nedir ya? La oğlum bu ne? Bu botlar salak mı? Ben pas istemiyorum ki ya. Adam A F K.
Kaçamıyorum ya.
Wow.
Kaçamadım kaçamadım.
Bas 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 bas. La oğlum o nedir ya? Oğlum bu bunu ne yapıyor oğlum?
Sen ne yaptın? Takımı ofansife falan mı çektin birader?
Ya hayır oğlum hiçbir şey yapmadım ya. Pas attı geri zekalı bot. Oğlum keşke ara pas istemi, normal pas isteseydin orada.
Evet ya. Ara pas.
Direkt sana atardı.
Ara pas istedim ma.
Sen ne oynuyorsun? Sağ açık mı oynuyorsun?
Evet.
Anladım. Sağ ayakla sağ açıkta oynaman da bir ilginç yani.
Sağ ayak mıyım bilmiyorum.
Sağ ayak son topu neyle kontrol ediyorsun? Offside yok.
Evet ya. Sol <laughs> ayak olmam lazım. Ama ya.
Bu ne abi, bu ne ya? Ama ya Jortingen ya arkadaşlar yani şaka gibi abi ya. Vallahi yani bu ne anlamadım ya. Aha karşıda şey var herhalde, Kaya yazıyor.
Ayağı mı yazıyor?
He,
Türk herhalde karşısı.
Evet evet dedim ya.
Arkadaşlar YouTube Yekta Göksu.
Duymuyorlar ki oğlum bizi.
Ya ben işte sen çaktırmasana kardeşim.
Özkan çok güzel. Oğlum biz bindiremiyoruz ki, bomboş ya bildiğin. Bizim formalarımız aynı renk olduğu için beyaz saçma bir forma atamış, gördün mü?
Ya kanka ben de siyah adamlar.
Bende bende beyaz.
Ee, sen değiştirmemişsin o zaman.
Bilmiyorum ki, ben bir şeyler yaptım ama saçma bir şey olmuş ya. Böyle lisanssız bir forma gibi bir şey ama neyse. Çok güzel.
Adamlar da iki kişi oynuyor da adamlar hata çıkıyor. Oğlum bunu kim istedi senden kardeşim? Dur biraz. Uf!
Uuu, vur komutu verdim. Beklemiyordum. Attı lan.
Oğlum bu fena asist ama he.
Şaka gibi.
Hiç beklemiyorum. Ben de uzaktan beklemiyordum biliyor musun?
Hadi hadi oğlum, lig çıkmamız lazım ya. onuncu ligde de yenilmeyiz ya.
onuncu ligde değil.
Vur lan. Çarptı çarptı oğlum ya.
Ben de önü...
Ona, ooo adam var ya.
Oo.
Adam sakat kalır diye ederim.
Adamın var ya hayatıyla oynardın he.
Futbol hayatı fut. Ef ya fa şeyi biterdi ya.
Ama
Oğlum bu ses, bu ne ya? Bu ne ya?
ama bu kadar kolay gol yememeliyiz ya. Bizim botlar var ya kademeye bile girmiyor birader ya.
Vallahi üşeniyorlar oğlum. Yorulurlar. Pas atla geri zekalı.
Anasını satayım.
Bir frikik olsa da çaksaydım oradan.
Lan çeksem gol ya. Çok net söylüyorum. Sola çeksem gol. Kanka geldim.
Offside'dayım.
İlkten offside'den çık. Aldın onu vur.
Onunu.
Allah be.
Oh be. Oğlum bu Osayi'nin pozisyona benziyor. Bu niye böyle oldu lan?
Ulan çok güzel de gördüm arayı biliyor musun?
Felaket bir şeydi ya.
Harika pastı. Hayır ya.
Bu ne abi, yine yedik ya.
Oo.
Bu ne abi ya?
Kanka.
Bu ne ya? Ama arkadaş gerçekten çok saçma değil mi ya? Ya nasıl yani, bu kadar pasif nasıl olabilir defans oyuncularımız?
Ben de şu an onu... Vay anasını satayım. Adamın defans oyuncuları bizimkine bin basıyor lan.
Zaten düm pas vermelerine gerek yok ki. Dümdüz gidince gol oluyor yani.
E biz niye gidemiyoruz ama?
Bak yine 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 girdi aradan gol. Muhtemelen değil.
<laughs> Muhtemelen. Muhtemelen gol ama muhtemelen değil. Ben de galiba aldım.
Muhtemelen. Ah.
Alamadım. Hocam faul.
Offside.
İlk yarı bitmiş.
İlk yarı yine üstüne taraftarlar küfür ediyor.
Her daim.
Formayı, formayı çıkartın, ilk gidin diyorlar.
Yok canım demezler bizim taraf. Üçkağıtçılar adı üstüne. Onlar da üçkağıtçı.
Evet, taraftarımız da üçkağıtçı. Arkadaşlar buradan taraftarlarımıza sesleniyoruz. Özkan linç edebilirsin. <laughs>
Yo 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 yo.
Ya abi ama yani çok güzel oyun da niye böyle yapıyor bu Pro Clubs? Neyse alışacağız ya.
Ama biz uzun zamandır oynamıyoruz.
Evet evet ama yani dört dört Ha işte bota baksana, adamların botu şov yapıyor, bizimkiler yani adeta kendine verici yani.
Oo. Yani... Lan salak mısın, orada kim var birader ya? Koşarım.
Özkan koş.
Koşarım, vur.
Oo, pasın güzelliğini gördün mü?
Bro L bir üçgen ya.
O, tamam ya.
<laughs>
Adamın ne öyle bir şey yapmadı. Aha çok güzel.
Git adana. İşte o.
Ay ay ay.
Lan Allah seni bildiği biraz o kaçar mı ya?
Oo.
That's a poor finish.
Oğlum bunu nasıl kaçırdım ya?
To see more of the ball as
Sana yazıklar olsun ver ya.
Yazıklar olsun bana ya.
and they've been well worth their lead. Could get even better here.
Ha, şuna baksana abi, yine gol. Allah Allah, Perez nasıl yemedin?
Birader.
Ellerin varmış ya.
Bilemedim ki.
Ne oldu ki?
Ne oldu ki? Ne oldu?
No. Birader mal mısınız? Aldın onu var ya, yedin.
Ne yediler. Ver la topu.
Oo bro bu nedir ya? Atsana.
Perez valla kalede olduğunu arada hissettiriyorsun ya. Bak ya.
Oğlum salak mı lan bu adam?
Bu ne olsun?
Oo.
Ya yok abi ya. Bu ya.
Yani.
Harbiden beş bir çakıyorlar bize. Bütün tanrı kullarını sen affetsen ben. Öyle bir, bir müzik koyacağım. Özkan. Paslı oyun oğlum. Bokunu çıkartma. Ya bu ne oğlum ya? Ben pas isteyecektim. Bana ne arattı ya?
Benim yine Steam ötüyor. Dang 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 am. İşte bu top da öldü gibi ya bro. Oğlum önüme atsana, döneyim vurayım ne?
beş bir oğlum zaten çakmışlar ya. Yani acımadım ki. Ya abi bana at bana. Neden?
Oğlum bana istemediğim halde topu.
Be oğlum hadi iste, istemeden atıyorsun da düzgün atmıyorlar ki. Allah Allah, denk geldi iki defa ya. Hele şu pasa bak, Allah belasını verme.
Oo.
Bak ya. Topu geçirmiyor ama tekrar gidiyor adama.
<laughs> Ulan var ya adamlar
Offside yok. C C.
adamlar şopar mı? <laughs>
Bak ya Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi bu da gol oldu biliyor musun?
Şamar olanına döndü.
Arkadaşlar ilk maç bize çattılar. Beğenip abone olmayın, <laughs> olmayı unutmayın. İkinci maçta devam ediyoruz.
Yeko.
<laughs> Tamam böyle daha güzel. He, öyle kal tamam.
Hello bro.
Tamam. Arkadaşlar ikinci maçı bulduk. Mecbur onun içinden konuşacağız arkadaşlar. Ses yankı yapıyor. Banyoda oynuyor sanki. Laptop banyoya koymuşuz da.
Ulan yine aynı adamlar <laughs> geldi.
E ya oğlum başım küfür ederim ya. Özkan benim oyun gitti. Kolum çalışmıyor.
Potential to bring genuine excitement.
Niye öyle oldu?
E ne olacak şimdi?
Ne bileyim oğlum, ne oldu bu kola?
Oğlum pas sen de pas. Pas at bari.
Pas nasıl atılıyor oğlum?
Ya trolleme lan.
Salak mısın? Neyi trollüyorum? Kol çalışmıyor diyorum. Salak diyor ki trolleme.
Pas atsana.
Allah.
<laughs> Kardeş o pasa bak.
Oğlum ne oldu ya birden? Bana pas atma. Arkadaşlar yani lanetlemiş gibiyiz yani, çözemedim bu işten bir şey.
Ulan bir heves ettik bir de çekelim. Oğlum gerçekten kolum mu bozuldu?
Ne oluyor oğlum ya? Ne bileyim oğlum, bir değişik bir şeyler oldu ya.
Ulan var ya. Ter bastı bana.
Alt, alt tab yapınca oyun da bozulmuyor, Allah kahretmeye.
Ulan ciddiye alamıyorum ya. Yekta sana pa- Aa bota vur komutu versene.
Oğlum veremiyoruz veremiyoruz. Alo sen ben duymuyorsun herhalde.
Duyuyorum duyuyorum.
Ben düştüm oyundan galiba ya.
Gel buraya yavşam. Yedik ya.
Ya bu ne oğlum ya? Bu ne oldu buna birden ya?
Dur ben çıkayım, oyun iptal olsun dur.
Saçma sapan bir şey oldu. Dur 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 çıkma bir dur bir, o düzelmiş mi belki? Bok düzelmiş.
<laughs>
Bu ne oğlum, ne oldu buna birden ya?
Beyler bayanlar, merdivenden kayanlar.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İkinci maça bulduk, bir şeyler oldu. Saçma bir şeyler oldu. Düzeldi. Kral sonradan gol falan bozuldu. İki takım niye beyaz forma oğlum? Bu nedir ya?
Opposition back, playing the ball forward and possession as quickly as possible.
Sende de öyle mi?
Hopefully we get a really good game.
Evet, bu benim şu an kafamı karıştırıyor.
Oğlum biz gol mü atıyoruz şu an?
Atıyorum, atıyorum.
Ben, ben, ben de diyorum ki bu salak kendi kalesine niye gol atıyor?
<laughs>
Gol atıyoruz gol. Ama niye bizim formamız böyle oluyor? Sen ben onu anlamadım.
Adamlar niye bizde aynı forma ya? Onun bizimki pembeden, onun bizim pembe formamız yoktu ki birader. Hocam oha.
Oo hocam hocam şimdi Özkan'ı yerden kaldırmıyorlar.
Yeter bu formayı bir bizim böyle bir formamız yoktu.
Ne?
Biz niye bu adamlar Sivasspor forması giymiş la?
Ya Sivas Spor giysin de yani arkadaş, ben anlamadım bu işten bir şey. Biz niye böyle çakma Real Madrid forması giyiyor? Özkan o bizim rakip değil. Ben anlamadım bu işten bir şey.
Geri zekalı. Başta atsana beyinsiz. Özür dilerim, özür dilerim.
Enti enti güzeldi.
Açıyorum içeri de senin boyun kısa anasını satayım.
Brilliant today.
bir yetmiş beş daha ne kısa ben anlamadım. bir doksan mı olacak illa?
Bak ellerimi kaldırdım. Ne yaptın kardeş dedim. Bu gol nasıl olmaz dedim.
Oha.
Ulan.
Neye yapıştırayım görünmüyorum ki oğlum haritada. Ben radara bakmadım ha.
Ya geçirsene kanka gözünü seveyim. Kaleci.
Ver la topu.
Oho.
<laughs> Sivaslılar.
Adam künde. Adam kündeye yattı lan.
Yine yedik ya. Ya biz attı, pardon pardon, alışmışım yemeğe.
Yok yok. <laughs> Oo adam
Ya bir boş yapma ya, bir git ya.
adam yerinde çok sağlam. Koşarım. Koşamam.
Oğlum niye düz koştuktan sonra durdun? Aynı koşu yap yap manyak. Çok hızlıyız sanki, bir de çapraz koşuyor. Halat mısın oğlum sen?
Belki Erling Haaland'ım kardeş. Oo bizim takım nerede birader ya?
Ö ah be.
Oo iyi denemeydi ama yedik. Aferin lan Eyşan.
Yo pep bu aferin. Eyşan aferin ya. Ha, Eyşan da bizim kalecimiz değil mi?
He, hatırlıyor musun? Aynen. <laughs>
<laughs>
Direkt aklıma o geldi he. Şu beyler.
Oo, wow.
Beyler beyler. Beyler. Beyler aman diyeyim. Yekta bu o
Oğlum ben karıştırıyorum ki Özkan.
o Yekta <laughs> adamı yere yatırdım.
Adamı öldürdün oğlum ya. Abbas yan basan.
Well, he was always going to be offside. That was the wrong option.
İşte.
O kimdi lan?
Vardı ya şak şakacı.
He. He tamam tamam. Bir ara şey.
İki ke.
Yapma yapma, YouTube'a atacağız. Millet de dalga geçmiyor oğlum, adamı tanımıyoruz etmiyoruz ya.
Ya niye dalga geçeyim?
Ha hoşuna gidiyordu o şeyler, söylemleri.
A real attacking intent shown by the young boys.
Vur! Oğlum geç kalıyorsun, geç. Çaksan onu kale böyle. Anana oğlum niye topun üstünden atlıyor?
Ya bir şey diyeceğim. Geç kalmayı geç. Önümü boşaltayım dedim de sen niye <laughs> vurmadın topu?
It's with Novak.
Tamam tamam, sakin sakin takım sakin. Oo bizim botun yaptığı kademeye bak ya kardeşim benim.
The chance.
At kanka.
Yates.
Attın bana bir daha.
An attack full of
Vur!
Hocam.
Anana oğlum.
<laughs>
Peters out, and that means it's goalkeeper's ball.
Çok iyi şeydi müdahale.
Successful.
Adam sana korkusundan topu nereye... Oğlum bu bizim bot muymuş?
How about the cross? Takes aim!
Ana oğlum ne oldu? Çarptı mı ona la, öyle ilginç bir şey oldu. Zikzak yaptı top. Ya da öyle yara yaprak vuruşu.
Oo yanlış yere attık ya.
Oo!
<laughs>
<laughs> Oh my shit.
Güzel yere kullanmışım lan korneri.
Ee.
Bu ileri atacak. Arkadaşlar bu topu kafa top. Oo ya kanka. Oo kanka. Oo helal lan.
Ana oğlum ne yaptı lan?
Oo.
O ne yaptı oğlum öyle?
Ama çok korktum biliyor musun?
Oğlum olsaydı alt F dört atardım ha.
Ama çok korktum biliyor musun penaltı oldu diye.
Oğlum adam fake verdi o şeyin vuruşu la o.
Offside'deymişim.
Neydi? Ya oğlum biraz yavaş yavaş diyormuşum.
Oo kanka gidiyorlar.
Lan. Kim istedi oğlum oraya top?
Ben istemedim de bu topu niye buraya attım? He.
Tek çocuklar pas mı istedi oğlum, o neydi öyle? Ya oğlum niye iki takımın forması be? Topu alamaz geri zekalı.
Kanka gel bana. Gel bana. Koş.
Says the referee. Advantage.
Ah be alabilsem var ya.
Ver la topu.
Çok güzel. Gel buraya.
Oğlum bizdenmiş la o.
Schneider. Will he play it in?
Vur.
Ana orada.
Vur vur bota vur komutu ver.
Vur o.
Uf.
Verdim verdim.
İşte bu.
Yes, iki sıfır öndeyiz. Bir el abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel. Ama abi işte bir sıkıntı var arkadaşlar. Siz de alışmış.
At.
Gerçi izleyen için bir sıkıntı teşkil etmez de oynayan için sıkıntı ya. Ben o an hiç gö- göremiyorum çünkü.
At bana lan.
At bana gerizekalı. O taç yok o site'da daha, biliyorsun değil mi?
Evet de. At bana bir daha.
Ya.
Oğlum niye dışarı niye atmadın?
Benim amacım <laughs>
Komik mi?
One additional minute.
amacım
Ah be. Ver bana tekrar.
Racing away here.
Hocam foul. Oğlum şey sıçtı ağzıma.
Well, there it is, the referee's whistle. We're at the midway point.
Adam çelmeyi taktı, bilmem onu geçirdi, ben anlamadım bu işten bir şey. Allah seversen ya.
niye niye vermedi faulü?
Ne bileyim oğlum, bir garip ya hakikaten, niye vermedi lan? Aynen öyle. Bakalım Sivasspor, E A Sport FIFA, yani üç kağıtçılara karşı.
Hadi kardeşim ya, bir santra yapacaksın.
Hadi lan. Oğlum benim be, benim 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 formam beyaz ya. Yani kahverengi içinde pembe mi?
Pembe pembe. Pembe bizim formalar.
Oğlum bunu şey diyorlardı buna la.
Fuşya.
Bo, bo bok rengi gibi bir şey işte bu, ne bileyim.
Yani bokun rengi böyle.
<laughs> Bilmiyorum ki.
Onu al, onu al, onu al, onu al.
O
Oo, <laughs> belini kırdı.
adam oğlum yani o neydi oğlum?
Topu iste.
Yok ya. Oğlum benim karakter yine koşmuyor. Niye böyle oldu bu? Ha.
Ya kanka. Koş Yekta koş.
Bastı bastı iki kişi bastırak buna. O, oğlum adamı öldürmeye gidiyoruz.
Allah kahretmesin.
Top almaya gideceğiz oğlum.
Kanka topu ben istedim. Yuh. Abartma sen de. Bir de sen.
Sert şut, sert şut. Bir denedim oğlum ya. Bir dedim nasıl vuracak. Ver la top. Of.
Oo. <laughs> Yapma Yekta. Oğlum.
Johnny el, elini ters etme. Tam foul yaptık da artistik yapma. Sarı kart.
Abi ben çok korktum biliyor musun?
Ben de altıma şey yaptım biraz.
Kardeşim kayma tuşuna basma.
Dur ikinci sarıyı da yek. Tamam yasak.
Oğlum nasıl beş kişinin altına adamla top aldı gidiyor ya.
Koş.
Yekta o geçer mi bro?
Oh be.
Sen kayma kayma.
De oğlum uzaktan topa kayıyorum lan, manyak mısın? Adama kayar mı?
Hiç belli olmaz. Oh.
Oğlum o ne oldu lan öyle?
Çok korktum biliyor musun?
Korktun mu yılan?
<laughs>
<laughs> Ya aklına yeni geldi. <laughs> Tıs.
Vur kafayı vur. Oğlum
La oğlum alsanıza şunu adamın önüne. Ulan.
bizim bot niye topa bakıyor? At oğlum.
Depar at, depar at, tutamaz seni. Depar at. Oğlum ne yap?
Yekta gidemem ki bro.
Özkan defansa geri dönseydin artık ya. Bu ne oğlum? Ben pas istemedim ki. Allah'ım yarabbim.
Niye pas attı o zaman Yekta?
Ne bileyim Özkan ya. Dur bir sorayım bota. Çıkışta döveriz. Offside.
And the decision offside here.
Schneider.
Schneider mi? Oğlum benim adam garip bir şekilde koşuyor Özkan ama çözemedim ya. Aptal gibi kendi kendine hareketler bir.
Well, moving the ball impressively here.
Ya oğlum Yekta'ya ya.
Tamam.
Yekta'ya ya. Sen var ya orada ceza sahasında koşturacaktım seni, gol.
Ver la topu.
And with that, the attack fizzles out.
Yekta offside'dansın yine ya.
Ya bir şey ya abi.
Well, we have twenty minutes.
Ayağıma pas atmak bu kadar zor değil ya.
Fuck.
Özkan gol çıktı, ne oldu?
Oyunum altta battı benim de. Niye böyle oldu?
İlginç bir şey oldu la.
Ya niye alamıyorum oğlum bu topları ya?
Opportunity for them to get back into the game.
Of adamsın.
Çok güzel, aferin Pere. Perez üstüne gelenleri kaçırmıyor.
The goalkeeper at all, Stuart.
Zaten öyle olması lazım.
Well, from that range, he should be scoring, and he knows.
Ya nasıl oğlum?
Oğlum benim adam hala koşuyor. Ben durduruyorum hala gidiyor ya.
To close down the shot.
<laughs> Çözemedim oğlum, bir ilginç ya.
Freni patlamış kamyon gibi.
Oğlum oyun her güncellemede yani FIFA iki bin beşe doğru gidiyor yani.
<laughs> Yemeyek ne olur.
Just the tackle that was needed.
Bak hala gidiyor, yardırıyor ya. Ben oyunu ben bak görüyor musun? La oğlum istemiyorum onu, yapma yapma.
Berg. Schmitz. Given away by the And there the attack.
Al onu ya.
Aa oğlum kaleciyi gömecektim kaleye.
Well, the
Ha düzeldi galiba ya. Oğlum yani bilgisayara veriyordu galiba o komutları. Ben oynamayınca mı yaptı, ne yaptı onu?
Yeah, clearly the better side.
Bilmiyorum ki.
Obviously been fantastic up front, but it's their work ethic for me.
Ver topu adama.
They're just not happy unless they have the ball, and they're fighting to win it back whenever they do lose it. It's been a really great performance all round.
İlkten kötü bir pas oldu. Bunu ben de farkındayım.
Ananı avradını.
Yapma oğlum, şurada seksen ikideyiz la.
Ya ben keyfimden mi oğlum ya? Oğlum yedik ya. Oğlum değişik şeyler oluyor son bu maç, ben çözemedim ya.
<laughs>
Oğlum yine tuş çıktı tuş kol yerinden ya. Ben vallahi anlamıyorum ha.
And now having a go.
Çüş.
Ideal for the goalkeeper, for any keeper.
Sert şut deneyim dedim de.
Vur gitsin. Gel.
And he read it superbly.
Kafası neydi la bizim adam?
And Jansson with it.
Ben çözemiyorum ki, ilginç ilginç olaylar oluyor ya.
<laughs> Neler oluyor kardeşim?
Özkan topu altından bıraktın ya. Yanlışlıkla <laughs> nasıl yapıldığını bilmiyor ya onu.
Time, that's what the officials have said.
Arkadaşlar trollerle, trollerle dolu bir video.
Yemek ya. Öbür maç. Neyse yendik arkadaşlar. Trollerle bir maç oldu ama yani yapacak bir şey yok. iki sıfır yeniyor üçkağıtçılar Yiğit ona karşı.
They were dominant in most aspects of the game, in that midfield area, and they also
Yine kol çıktı, küfür edeceğim. Arkadaşlar videoyu bitirelim. Biraz işkence olmuş olabilir ama en azından eğlenip gülmüşsünüzdür.
It's a really good result for them.
Ee, beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka böyle bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız belli edin yorumlarda desteklerinizle, beğenilerinizle.
Görüşmek üzere.
Görüşmekte kal.
Hoşça kalın.